Arkadaşlar iyi günler. Bugün sizlere Millennium MLN 7700'dan kanal silme, kanal sıralama işlemi nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Bundan önceki videolarımda tek bir frekans üzerinden Türksat 4A nasıl bulunur, manuel arama işlemi nasıl yapılır onu anlatmaya çalışmıştım. Açıklama kısmında bu linkleri de bulabilirsiniz. Kumandamız üzerinden menü tuşuna basıyoruz. Kanal kısmına geliyoruz. Buradan kumandanın sağ tuşuna basarak kanal yöneticisi kısmına gelerek OK tuşuna basıyoruz. Şu anda bir sayfa açıldı. Burada ne yapmak istiyoruz? Diyelim ki TV52'yi en üste taşıyalım. Bunu yapabilmek için TV52'nin üzerine gelip kumandanın üzerinden OK tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta sarı bir işaretleme yaptı. Devamında kumandanın aşağı yukarı tuşlarıyla yukarıya doğru çıkıyoruz. 481 nolu sırada kumandanın üzerinden sarı tuşa bastığımızda gördüğünüz gibi TV52 üst sıralara taşınmış oldu. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz tekrar deneme yapalım. Bunda TV1'i en üst sıraya alalım. İlk önce ne yapıyorduk? Kumandanın üzerinden OK tuşuna basarak kanalımızı seçiyorduk. Ekranın sağ tarafında işaret oluşuyor. Devamında nereye gitmek istiyorsa, kanal nereye taşımak istiyorsa kumandanın aşağı ve yukarı tuşlarıyla çıkıyoruz. Diyelim ki 497'ye taşımak istiyorum. 497 sıraya geldim. Devamında kumanda üzerinden sarı tuşa bastığımda o kanalım üst tarafa gitmiş durumdadır. Bunu tek olarak değil de çift olarak da yapabiliriz. Diyelim ki şifreli yayınları en alt kısma atalım. Ne yapıyoruz? Kumandayla seçme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 3 tane seçtik. Alt sıraya taşımak istiyoruz. Alt sıraya geldik ve kumandanın sağ tuşuyla bastığımızda şifreli yayınlarımız alt tarafa sıralanmış şekilde oldu. Arkadaşlar şimdi kanalları nasıl sileriz? Diyelim ki şifreli kanalları kullanmayacağız. Paralı yayınlarımız yok ama kanalların arasında duruyor. Biz bunları nasıl silebiliriz? Aynı şekilde kumandanın sağ tuşu değil de Kumandanın yeşil tuşuna basacağız bunda. İlk önce ne yapalım? Kanallarımızı seçiyoruz. Aynı şekilde. Çoklu veya tek de seçebiliriz. Kumandadan kanallarımız seçildi. Ekranda gördüğünüz gibi 3 tane kanalı seçtik. Kumanda üzerinden yeşil tuşumuza bastık. Açılan pencereye 4 tane 0 ekledik. Seçilen kanallar silinsin mi diye bir ibare geliyor ve burada evet diyoruz. Ve gördüğünüz gibi şifreli yayınlar silinmiş durumda oldu. İsterseniz tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi burada iki tane şifreli kanal var. Bunları silelim. Ne yapıyorduk? Kumandanın üzerinden ilk önce kanallara OK tuşuyla işaretliyorduk. Devamında yeşil tuşa basıyoruz. Seçili kanallar silinsin mi sorusuna evet'e gelip işaretliyoruz ve şu anda kanallar silindi. Bunda neden şifre istemedi? Birincisinde şifre yazdığımızdan dolayı, ikincisinde şifre istemedi. Arkadaşlar, şimdilik iyi günler. Sizlere bunları göstermiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.